Kaktüs Akademisi'nden çiçekli bir kaktüsle herkese merhaba. Elimdeki bitkimden de anlaşılacağı üzere bugün sizlere halk arasında yılan kaktüsü adıyla bilinen sarkıcı bir tür olan çok tatlı bir kaktüsten bahsetmek istiyorum. Anavatanı Arjantin olan yılan kaktüsler göründüğü üzere çok güzel kırmızı çiçekler açarlar ve gece olduklarında çiçeklerini kapatırlar. Güneşin doğmasıyla o tatlı halleriyle tekrar karşınıza çıkarlar. Yılan kaktüsler diğer dikenli türlere oranla daha az dikenlidir ve elle tutmak oldukça kolaydır. Sukulentler ile beraber aranjman yapılması uygun görülen kaktüslerdendir. Bunun nedeni yılan kaktüslerin suyu sevmesidir ve ihtiyaç duyduğu suyu aldıkları zaman hızlı gelişim gösterirler. Direkt güneş ışığı almalıdırlar ve kapalı mekanlarda bakılmamalıdır. Aksi halde gelişimleri durabilir ve zamanla form bozuklukları meydana gelebilir. Yaz aylarında haftada bir kere sulamak yeterli olacaktır. Kış aylarında ise dinlenme süreçlerinde olduklarından dolayı hiç sulanmamalı, sulandığı zaman da çok çok az sulanmalıdır. Bahar aylarında çiçeklenmesi için kış dönemi dinlenmesi önemlidir. Yılan kaktüsler çok çabuk büyüdükleri gibi kolay da çoğalabilmektedirler. Dallarından bir tanesi koparıp farklı bir saksıya ekerek çoğaltabilirsiniz. Senede iki kere sıvı gübre takviyesi yapılabilir ve takviye konusunda aşırıya kaçmamalısınız. Kaktüsleriniz çiçeklenmiyorsa hemen yukarıdaki kartta belirttiğim videodan buna sebep olabilecek durumları öğrenebilirsiniz. Eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenip yorum bırakabilirsiniz. Güzel çiçek açan kaktüsler yetiştirmeniz dileklerimle. Mutlu kalın.